Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türkler tıbbi malzeme yardımlarını sürdürüyor. Son olarak Brooklyn'de bir hastaneye yardım götürdüler ve A B D'li bir milletvekili Türkiye'ye, Türklere teşekkürlerini iletti. Yavuz Atalay ve Burak Çolak'ın özel haberi.
A B D'nin New York kenti, Covid on dokuz salgınının en şiddetli vurduğu yer. A B D'de yaşayan Türkler bulundukları her yerde olduğu gibi orada da ellerini taşın altına koydu. Kings Hastanesi Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi'nin sağladığı tıbbi malzeme yardımını aldı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika Birleşik Devletleri'ne yardımda bulundu. Aynı zamanda Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi de kendi çabası içerisinde, kendi imkanları ölçüsünde Amerika'daki insanları yalnız bırakmadı ve hastanelere yardım etti. Bugün o hastanelerden bir tanesindeyiz. Sonuncusunda değiliz ama bir tanesindeyiz. Biraz önce bu hastaneye A B D Federal Milletvekili Yvette Clarke eşliğinde bir yardım gerçekleşti.
Yvette Clarke, New York Milletvekili törenden sonra yirmi dörde konuştu.
Doing across our city and here in Brooklyn, where so many Turkish Americans are living, I, it brings tears to my eyes to know that this community has given above and beyond, that they have always been charitable.
Demokrat milletvekili Türklerin yardımlarına müteşekkirdi.
I think that the more that Turkey, uh, and Turkish Americans do to represent the goodwill of the people of Turkey, it makes all the difference in the world. And I'm going to be, of course, speaking to that in Washington.
Hastanenin C E O'su Sheldon McLeod da yardımlar için teşekkür etti.
We're very appreciative of the Turnkey for Peace donation. The P P E will be used by many folks in the community, so we are very thankful.
King Hastanesi'nin başhekimi Doktor Steven Pulitzer ise sosyal mesafe ve maskenin önemine vurgu yaptı.
I think if people stay home and they wear masks when they come out in public, we can really keep that number down.
It's a contagious disease, and so we need to follow the proper instructions.
İlk dalga en zoruydu. Birçok tedavi tahminlerle ya da el yordamıyla yapıldı. Ama tüm dünyada olduğu gibi orada da sağlık personeli artık daha tecrübeli.
Curve, so to speak. We are trying to prepare in case that there is a second wave.
Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi eş başkanı Doktor Halil Mutlu görevi nedeniyle törene katılamadı. Ama hastane yönetimine hem de milletvekili Yvette Clarke'a mesaj gönderdi.
Türkiye dünyanın en büyük devletlerinden birisi.
Devletimiz devletler arası protokollerle bizler de S T K nezdinde en büyük devletlerden biri olmanın gereğini yerine getirdik, getiriyoruz. Bundan ötürü de gururluyuz.
Halil Mutlu yerine TASC Eş Başkan Yardımcısı İsrafil Köse ve kuruluşun temsilcisi Burak Firik törendeydi.
Türk-Amerikan Yönlendirmesi Komitesi olarak bugüne kadar Covid on dokuzdan etkilenen bütün insanlara yardım etmeye çalıştık. Sadece sağlık çalışanlarına değil, polis departmanlarına ya da e, yangın departmanlarından ziyade buradaki yaşayan insanlara da yardım ettik. Biz insanlara şunu söyledik: evinizde kalın, güvende kalın, biz sizin evinize erzak yardımı da getiririz.
Burada yüz elliden fazla dilin konuşulduğu bir mahalledeyiz. İtalyanı var, Almanı var, Fransızı var, Rusu var. Ve bunların kendilerine ait sivil toplum örgütleri var, kuruluşları var, dernekleri var. Böyle bir yardımın onlardan gelmezken bizden gelmesi, Türkiye'den, Türk Sivil Toplum Kuruluşu'ndan gelmesi gerçekten bizim milletvekilimizi, bizim bölgemizin milletvekili Sayın Hanımefendi Clark'ı şaşırttı.